Güller şehrinde bir nur parlıyor. Şavkı geceye ay gibi yansıyor. Pirim gelmiş Medine'den, Umre'den. Sanki gönül evime ışık saçıyor. Berdül zaman elemi hep devroluyor. Ölenler doğanlara yerini miras bırakıyor. Akibet gün dünden de kötüye gidiyor. Zaman insanoğlunu nasıl da kolay çözüyor. Baktığım yüzler hep sahte, maskeli çıkıyor. Dostluk meyhanesinden içenler hep sarhoş, beyhude geziyor. Akıllara ziyan yüce Rabbim, her demden ulvi teraki sesleniyor. Alan alıyor, almayan da hayatı boşa ve hiçe sayıyor. Fırkatıma gidiyor şu dünyanın, kazanda kaynıyor muharebesi. Yanmakla başlıyor, aşkta gönülün acı tatlı şerbeti. Düşünmekten aciz olmuş şu insanın gözleri kör ama sülalesi. Hayat kısa, etme sakın gıybet. Yer bitirir en sonunda millet. Hayat kısa, etme sakın.